Altın miktarı 500 gramdan az olduğuna göre en çok kaç gram altın vardır diyor. Bir miktar altının 1 bölü 4'ü 4 kişiye eşit olarak paylaştırıldığında bir kişiye x gram altın düşmekte. 7 bölü 16'sı 7 kişiye eşit olarak paylaştırıldığında yine bir kişiye x gram altın düşmektedir. Kalan altın 10 kişiye eşit olarak paylaştırıldığında da bir kişiye x bölü 2 gram altın düşmektedir. Şimdi altının tamamına paydalara bakıyorum. 4, 16. O zaman tamamına ne diyelim? 16x gram kadar bizim neyimiz olsun? <clears throat> Altınımız olsun. Zaten 1 bölü 4'ü 4 kişiye paylaştırıldığında 16x'in 1 bölü 4'ü 4x'tir. 4 kişiye paylaştırdığında zaten x gram altın düşecek. Aynı şekilde 16x'in 7 bölü 16'sı yani 7x'i 7 kişiye paylaştırdığında yine x gram altın düşecek. Kalan altın da yine 10 kişiye eşit olarak paylaştırıldığında da zaten x bölü 2 gram altın düştüğünü işlemler yaparak bulmuş olacağız. Altın miktarı 500 gramdan az olduğuna göre en çok kaç gramdır diyor. Şimdi o zaman altının tamamına ne demiştik? 16x'tir demiştik. O zaman ne diyeceğiz? 500'den küçük 16'nın en büyük katını bulacağız. 16'nın en büyük katının kaç olduğunu buluruz. 496 olduğunu görmüş oluruz.